Kırklareli'nin Istranca Dağları eteklerindeki köylerde kadınlar tarla işlerinden hayvan bakıcılığına pek çok işte eşlerine destek oluyor. Vize ilçesine bağlı Doğanca köyünde yaşayan kadınlardan bazıları sabahın ilk ışıklarında güne erken başlıyor. Sırtına yüklediği saman balyasını ahıl ve ahıra götüren kadınların mesaisi süt sağımından sonra ev halkı için kahvaltı hazırlamayla devam ediyor. Doğanca köyünde yaşayan Nazlı Varol, köyde çiftçilik ve hayvan besiciliği yaparak geçimlerini sağladıklarını söyledi.
7 yaşından beri hayvancılık yapıyorum. Koyun, inek, keçi hepsiyle uğraşıyoruz. Bir kızla bir çocuğum var. Sabah kahvaltısını 2.30'da yiyoruz. İşimiz devamlı hayvancılık. Yani geçimimiz bu yüzden. Başka işimiz yok. Şehire gidip de yaşayacak bir hayatımız da yok. Artık burada devamlı. Ölene kadar da çalışacağız böyle. Hayvancılık yapacağız. Elimiz ayağımız tuttuğu kadar. Neler mi onların kokusunu hissediyorum. Çok mutlu oluyorum. Gerçek bak söylüyorum. Sanki hani başkasına bu tor kokusu çok böyle diyorlar ya, ay nasıl bir şey kokuyor. Benim gene sanki genizlerim açılıyor. Seviniyorum yani.
Günümüz çalışmakla geçiyor. Oturmak, yatmak yok bizde. Çalışmakla geçiyor günümüz bizim. Aynen öyle. Ekiyoruz, pancar ekeriz, domates ekeriz kendimize, biberimizi ekeriz, bezelye, yazlık, kışlık şeyimizi ekeriz yani. Buğdayımızı, şeyimizi, hayvanımıza hepsini ekeriz yani. Güzel. Şehirde yaşayan şehri ister ama bana köy hayatı daha güzel geliyor yani. Açık temiz havada koşunmak, çalışmak daha hareketli geliyor bana, güzel.
Gel, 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 gel. Gel oğlum, gel, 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 gel. Alacağım, gel. Tutsana bu kez küçük buzağı. Kuzuları oğlakları. Tok olunca.
Köyde hayat harika. Istranca Dağları'nın eteklerinde yaşıyoruz zaten. Bol hava, bol temiz hava, suyumuz var. Çiftçilik yapabilecek her şeyimiz var. Şehirde hayat yürümüyor. Bir şekilde ilerleyebiliyorlar fabrikalar falan ama köydeki hayat şehirden çok çok mükemmel ve çok güzel. Üretmek, insanlara faydalı olmak çok harika bir şey.